Ee, iyi akşamlar diliyorum. Ee, maç öncesinde de e, flash röportajda söylemiştim. Bizi zor bir maç bekliyor diye. E, çünkü Sakaryaspor oynadığı oyunda puan tablosunda bulunduğu yeri hak etmiyordu genel olarak. E, iyi hücum oyuncularına sahip, e, direkt hücum anlayışıyla etkili, e, tehlikeli ataklar yapabilen, hatta altı hafta itibariyle de rakip ceza sahasında en çok topla buluşan takımdı. Ayrıca kazandığı toplar sonrasında çok hızlı ve tehlikeli kontratak oynayan bir takım olduğunu biliyorduk. E, oyunun ilk devresinde e, savunma anlamında pek sıkıntı yaşadığımızı düşünmüyorum. E, yalnız problemimiz e, hücumdaydı, oyun tempomuzda, e, rakip sahada erken final pasları, basit top kayıpları e, rakip sahada kalma süremizi düşürdü. Oyun biraz e, gitgele döndü. Bu istediğimiz bir şey değildi. E, sonrasında son dakika bir duran toptan bulduğumuz golün iptaliyle de e, Sakaryaspor ikinci devreye daha motive, daha inançlı bir şekilde çıktı. E, yediğimiz e, iki golle aslında hazır olduğumuz bir andı. E, bu hücum şeklini Sakaryaspor'un biliyorduk. E, üzüntümüz bu. Hazır olduğumuz yerden, çalıştığımız yerden yenildik. E, sonuç olarak Sakaryaspor bizden daha iyi mücadele etti. Onları tebrik ediyorum. E, bizim tarafından baktığımızda da e, galibiyeti hak ettik diyemiyorum ama mağlubiyeti hak etmedik. E, maçı çevirecek fırsatlar da bulduk. Olmadı. E, şimdi bu maçı iyi analiz edip, dersimize iyi çalışıp, eksiklerimizi görüp önümüze bakacağız. E, yedinci haftası itibariyle hala lider durumdayız puan farkıyla. Bunu korumak istiyoruz. E, çalışmalarımız bu yönde devam edecek.
Soru varsa alabiliriz.
Hocam kırmızı kart yorumu rica edebilir miyiz?
Kırmızı kart pozisyonu e, orada bu arada ben de gördüm. Caner'imiz aslında e, topa müdahale etmek istedi. Yalnız rakip ondan daha iyi reaksiyon gösterip topu alınca ayağı aslında gelmemesi gereken bir yere geldi. Yine de Caner ayağını çekiyor. Ama tehlikeli bir hareket. E, saygı duyuyoruz. Hakem böyle karar verdi. E, hakemlere sonuçta e, VAR hakemi var, AVAR var. E, kalabalık bir ekipler. Böyle bir karar çıktıysa biz de saygı duyuyoruz.
Teşekkürler.